Arkadaşlar merhaba. Bir tane halı. Normal şartlarda halılarımızı yıkamaya veriyoruz ama bir tane halı olduğu için kendim yıkamak istedim. Bunu da sizle paylaşmak istedim.
Baba.
He bu kızım. Ne oldu kızım? Kızım bak halı yıkıyorum ben burada babacığım.
Beni zaten Allah.
Ne? Halı mı yıkıyor baba? Gelme sakın. Kire bak. Ne?
Beni alma.
Seni almayacağım.
Tamam.
Bak hep her taraf ne? Gördün mü? Almayacağım seni. Ay ay. Su mu geldi yanlışlıkla? Pardon kızım, çok özür dilerim. Evet. Ay ay su gel. <laughs> Seni biraz daha saracağım, sen gel şimdi. Aa, ay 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 pardon kızım. Bir yere getirdiğim yok oğlum.
Baba beni alma.
Almayayım mı seni?
Alma.
Ne? Ne oldu? Ay. Ay ne oldu? <laughs> Tamam, hayır yeter bu kadar. Biraz ufaklığımı ıslattım. Görüşmek üzere.